EMG, sinir ve kasların fonksiyonlarını incelemek için kullandığımız bir testtir. En sık kullanılan EMG'lerde kabaca iki kısma ayırabiliriz. Sinirleri incelemek için hastalara küçük bir miktar elektrik akımı vererek değerlendirme yapıyoruz. Kasları incelemek içinse ilgili kaslara iğne batırarak gerekli değerlendirmeleri yapıyoruz.
Peki hangi hastalıklar için kullanılır?
EMG en sık sinir sıkışmaları, bel ve boyun fıtıkları, sinir ucu iltihaplanmaları, yüz felci gibi hastalıkların tanısında ve takibinde kullanılmaktadır.
Neden bu kadar önemlidir?
Çünkü EMG ile hastalıkların olup olmadığının teşhisi konmakta. Ayrıca belfıtığı, boyun fıtığı gibi hastalıkların ameliyat olmaları mı daha uygun, yoksa ameliyat dışı tedavilerle tedavi edilmeleri mi daha uygun, buna karar vermek için kullanılmakta. Ayrıca ek hastalıklarda tedavinin değerlendirilmesinde verilen tedavi uygun şekilde hastalığı durdurmuş mu, bunun takibi ve tedavinin değerlendirilmesi önemlidir. O yüzden güvenilir ellerde yapılması önem arz etmektedir.
Hastanın sinir ve kaslarına bir zarar verir mi?
Hayır, EMG tetkikinin hastaya hiçbir zararı yoktur. Sinirlerine ve kaslarına hiçbir zarar vermez. Güvenle çektirebilirler. Hepinize sağlıklı günler dilerim.